Kaleci vuruşu şimdi kısa kullanıldı Cemil. Onun pası Berkay. Ondan Mehmet. Mehmet şimdi pasını verdi. Mutlu iki şişe arasından çıktı. Şutunu çekti. Akpınar'dan döndü. Bir şut daha defans şimdi. Serkan vurdu, kaleci kurtardı. Korner dedi. Korner Mücahit tarafından kullanıldı. Akpınar'ı aşan top. Murat'ın vuruşu, kaleci kurtardı. Korner. Cemil'in baskısı ileride. Şimdi Murat. Murat geçti rakibini çok şık bir hareketle. Pasını da verdi şimdi. Çok şık bir pas daha içeriye. Murat. Bir vuruş, estetik bir vuruş, çizgiden Cemil çıkardı. Taç. İleri vurdu, uzun vurdu şimdi. Berkay vurdu kafayı. Mehmet. Mehmet'te top. Mehmet. İleriye doğru bir pas şimdi. Mutlu. Mutlu dışarı çıkardı. Mehmet'in yerden vuruşu, kaleci Musa, korner. Sedat uzun vurdu. Mehmet de geçemedi o top. Mehmet'in pası şimdi. Serkan kaldırdı. Mutlu'dan tekrar Serkan. Serkan düzeltti, kaleci Musa kurtardı. Döndü. Şimdi Akpınar'da kaldı top. Akpınar'ın pası. Murat'tan şimdi Eren sağda aldı topu Eren. Karşısında içeri doğru. Şimdi Serkan sokuldu, şutunu çekti, Musa kurtardı. Bir İçeriye şimdi taç kullanıldı, ileriye doğru kafayla indirdi orada. Bir dokunuş yine Musa. Bir vuruş daha, top direkten döndü. Atak devam ediyor. Mehmet çevirdi. Vuramadı Serkan. Taç kullanıldı Mahmut. Mahmut Sedat'ın kafasından sekti şimdi Mehmet çevirdi. Bir vuruş Musa. Vuramadı Serkan yine. Taç şimdi kullanıldı, Eren'de top. Eren. Eren şimdi Murat'ı gördü. Murat vurdu. Kaleci Asım. Sakin. Sakin ol. Şimdi Eren. Eren'in vuruşu ve top ağlarda gol. Falsolu bir şut çekti. Golü buldu. Eren'le bir sıfır öne geçti İçerenköy. Mehmet. Mehmet şimdi aradan oynadı. Serkan. Serkan geçti rakibini. Vuruşu Musa yine. Mehmet'in vuruşu Akpınar'dan döndü. Eren şimdi Sedat. Sedat bir bacak arası Mehmet'e. Eren şimdi. Eren geçti rakibini çok şık. Eren'in pası da çok şık. Murat, kaleci Asım. Efe'ye çarpan top. Şimdi Murat bıraktı Eren. Murat'a gelmeden Berkay. Şimdi Mehmet. Mehmet'in pası Mutlu. Mutlu aradan oynadı. Serkan sıyrıldı. Çok kritik bir müdahale defanstan. Harika bir müdahale orada Sedat'tan.
Hakem korneri kullanın dedi. Sanıyorum ki kornerden sonra bitirecek ilk devreyi şimdi Akpınar karşıladı. Eren. Eren uzun vurdu. Ve ilk yarının son düdüğü. İlk yarı sonucu İçerenköy bir, Aristo sıfır. Mahmut tacı kullandı. Cemil. Cemil uzun oynadı ileriye doğru. Bir kafa topu ağlarda. Enfes bir gol Mutlu'dan. Harika bir gol Mutlu'dan. Eşitliği yakaladı ikinci yarının başında Aristo. İleri doğru bir top. Mutlu kafayla akıl dolu bir vuruş kalecinin üstünden. bir bir. Şimdi Aygün, Aygün'ün vuruşu. Top az farkı dışarıda. Serkan. Serkan'ın pası Aygün. Aygün'ün pası da Mutlu şimdi. Mutlu. Mutlu döndü, vurdu ve top ağlarda gol Mutlu. iki bir önde Aristo. İkinci yarı açıldı Aristo. iki bir. Berkay kullandı şimdi içeriye doğru, Akpınar karşıladı Mutlu. Ayağının dışıyla vuruşu az farkla dışarıda. Lan ayağına tam oturmadı Mutlu'nun. Şimdi kaleciden harika bir pas. Eren. Eren sokuldu. Eren'in vuruşu topu ağlarda gol iki iki. Musa topu oyuna hemen soktu. Murat indirdi. Eren attı golünü, iki iki oldu. Aygün'de top. Aygün Cemil'e pası. Cemil. Cemil çevirdi içeriye. Musa. Taç. Aristo kullanacak. Aygün şimdi Mutlu. Mutlu'nun şutu Musa kurtardı. Cemil'den şimdi Berkay. Berkay'dan da Aygün. Orta sahalar çok çabuk geçiliyor. Aygün pasını verdi şimdi Serkan. Tekrar Aygün vurdu ve top ağlarda gol üç iki. üç iki önde Aristo. iki bir öne geçti Aristo. iki iki yaptı İçerenköy. Şimdi skor üç iki Aygün'ün golüyle. Serkan'la çok şık bir alver. Topu ağlara yolladı. Dedi. Efe geçemedi Mahmut'u. Şimdi Mahmut. Mahmut'un pası Sedat karşıladı. Mücahit'e Mahmut'un baskısı var. Top oyunda Mahmut. Mahmut'un vuruşu ve top ağlarda gol. Mahmut da attı golünü, dört iki yaptı. İyice rahatlattı Aristo'yu. Çok yakın Resital Cup şampiyonluğunu Aristo. Santra yapıldı Eren. Pası şimdi Murat. Murat'ın uzaktan vuruşu, enfes bir gol. Murat çok güzel vurdu. Harika bir gol. dört üç farkı bire indirdi İçerenköy.
Pası Asım'ın hatalı. Murat bir şut daha, yine gol. Üst üste mükemmel goller Murat'tan. Çok şık vurdu. dört dört. Bir anda eşitlik geldi maça. Kullanıldı şimdi dışarıya doğru. Mutlu. Mutlu'da top. Mutlu. Bir vuruş Cemil'den sekti ve top ağlarda gol. Cemil beş dört. Çok güzel bir maç, Cemil attı. Öne geçti Aristo finalde. İşaret geldi. Murat'ın vuruşu, top direkte patladı Murat. Şimdi Sedat. Sedat kaldırdı. Cemil karşıladı. Murat'ın vuruşu, topu ağlarda gol. Bir gol daha Murat'tan, beş beş. Uzatmalarda golü buluyor. üç dakika göstermişti hakem. Murat uzatmalarda da atıyor. Skoru eşitledi beş beş. Şimdi İçerenköy'ün ilk penaltısı Murat. Vuruşu ve top ağlarda gol geldi. Aygün'ün vuruşu. Eren geldi. Vuruşunu yaptı ve top... İşaret geldi. Cemil var topun gerisinde Aristo'dan. Kalede Musa dikkatli. Musa kurtardı. Özür diliyorum, bir penaltı daha var. Mücahit şimdi. Topun gerisinde Mücahit. Vuruşunu yaptı. Musa dikkatli. Kerem yavaş yavaş geldi. Asım kalede, Akpınar geldi ve şampiyon. Resital Cup şampiyonu İçerenköy oluyor.